Isaac Asimov'un o akıllara durgunluk veren romanı Sonsuzluğun Sonunu masaya yatırıyoruz. Zamanın kendisini ve insanlığın kaderini sorgulatan bu müthiş hikayenin derinliklerine inmeye hazır olun. Her şey bu cümleyle başlıyor aslında. Düşünsenize, tarihi yeniden yazma gücüne sahip bir adam Andrew Harlan, hizmet ettiği o devasa yapıyı, yani sonsuzluğu yok etmeyi aklından geçiriyor. İşte bütün meselenin kilitlendiği yer burası. Yani neredeyse tanrısal güçlere sahip bir adamı her şeyi yıkmanın eşiğine getiren sebep ne olabilir ki? Hadi gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Şimdi Harlan'ı ve onun o büyük kararını anlayabilmek için önce onun dünyasına, hizmet ettiği o inanılmaz yapıya bir bakmamız lazım.
Şöyle bir yer hayal edin, zamanın tamamen dışında bir yer. Buradan bütün insanlık tarihine sanki bir manzaraya bakar gibi bakabiliyorsunuz. Sadece bakmakla kalmıyor, girip ufak tefek düzeltmeler de yapabiliyorsunuz. İşte sonsuzluk dediğimiz şey tam da bu.
Peki bu devasa zaman makinesi nasıl çalışıyor? Yani sonsuzluğun amacı ne? Aslında tek ve çok soylu bir amacı var. İnsanlığın çektiği acıları minimuma indirmek. Kulağa harika geliyor değil mi? Bu amaca ulaşmak için kullandıkları yönteme gerçeklik değişikliği diyorlar. Ne yapıyorlar yani? Gidiyorlar geçmişte bir olayı minicik değiştiriyorlar ve tamamen yeni, daha iyi bir gelecek yaratıyorlar. Savaşları, kıtlıkları, felaketleri hepsini tarihten siliyorlar. Ama tabii bu kusursuz güvenliğin de ağır bir bedeli oluyor. İnsanlık risk almayı, o büyük atılımları yapmayı, hatta hayal kurmayı unutuyor.
İşte bu sistemin merkezindeki teknisyenlere, yani Harlan gibilere öğretilen ilk kural bu. Düşünsenize, tek bir hareketinizle elli milyar insanın kaderini değiştiriyorsunuz. Böyle bir sorumluluk altında duygulara yer olabilir mi? Kesinlikle hayır. Duygular bir zayıflık, bir tehlike. Bu yüzden sistemin temeli mutlak tarafsızlık üzerine kurulu.
Peki bir insan nasıl sonsuz oluyor? Aslında herkesin geçtiği oldukça katı bir yol var. Kendi zamanından, ailenden, bildiğin her şeyden koparılıp bu dört aşamalı yola giriyorsun. Önce kendi yüzyılında doğan bir ölümlüsün. Sonra genç yaşta seçilip çırak oluyorsun. Eğitimini tamamlayınca veri toplamak için zamana gönderilen bir gözlemciye dönüşüyorsun. Ve en sonunda artık tam bir sonsuz olarak uzman oluyorsun.
Bu uzmanlar arasında da çok net bir iş bölümü var. Hani bir vücut gibi düşünebilirsiniz. Gözlemciler sistemin gözleri. Zamana gidip her şeyi izliyorlar. Bilgisayarlar sistemin beyni, toplanan veriyi analiz edip neyin değiştirileceğini hesaplıyorlar. Ve teknisyenler, onlar da sistemin elleri, değişikliği bizzat uygulayanlar. Tabii bu yüzden de en çok saygı duyulan ve en çok korkulanlar onlar.
İşte şimdi kahramanımız Andrew Harlan'a, yani o ellerden birine daha yakından bakalım. Çünkü Harlan sıradan bir teknisyen değil. O, bu sistemin yarattığı en mükemmel, en kusursuz örnek.
Kim bu Harlan? doksan beşinci yüzyıldan geliyor. Tam bir profesyonel, soğukkanlı, kurallara sonuna kadar bağlı biri. Ama içinde gizli bir tutkusu var. Sonsuzluğun kurulmasından önceki o değiştirilemeyen, kaotik ama bir o kadar da canlı, ilkel tarihe meraklı. Ve akıl hocası da kim dersiniz? Sonsuzluğun efsanesi, kıdemli bilgisayar Laban Twistle'ın ta kendisi. Kariyerine bir bakın, sadece on beş yaşındayken kendi yüzyılından alınıp sonsuzluğa getiriliyor. yirmi beşine geldiğinde yazdığı kusursuz raporlarla efsaneleşmiş bir gözlemci oluyor. otuzunda ise bizzat en tepedeki adam yani Twistle tarafından seçilip onun kişisel teknisyeni yapılıyor. Yani anlayacağınız tam bir başarı öyküsü. Sistem için biçilmiş kaftan, duygusuz, mükemmel bir araç. Fakat ne derler bilirsiniz, her mükemmel sistemin bir açığı vardır. İşte o mükemmel sistem ve o mükemmel adam yani Harlan, denkleme hiç dahil etmedikleri bir şeyle, bir değişkenle yüzleşmek üzereydi.
Her şey rutin bir görevle başlıyor. Harlan, dört yüz seksen ikinci yüzyıla bir gözlem yapmak için gönderiliyor. Burası onun iyi bildiği, hatta ahlaken çökmüş ve acilen düzeltilmesi gerektiğini düşündüğü bir çağ.
Ama bu görevde bir tuhaflık var. İrtibat kuracağı kişi bir sonsuz değil, bir ölümlü, bir kadın. Amiri Finch, inanılmaz bir kural ihlali yaparak dört yüz seksen ikinci yüzyıldan Noyce Lambent adında bir kadını sonsuzluğun içine görev için getirmiş. Böyle bir şey daha önce hiç yaşanmamış.
İşte o an Harlan'ın o meşhur solukkanlılığı, o hatasız hesaplamaları ilk defa iflas ediyor. Kadının orada olmasından hem rahatsız oluyor hem de ondan inanılmaz bir şekilde etkileniyor. Yıllardır ördüğü o profesyonel zırh ilk çatlağını veriyor.
Ve görev tanımı bu durumu tam bir imkansızlığa sürüklüyor. Bakın, sonsuzluk yasası ne diyor? Ölümlülerle asla duygusal bağ kurma. Peki Harlan'ın görevi ne? Noyce'un evini üs olarak kullanıp onun sosyal çevresini gözlemlemek. Yani yasa uzak dur derken görev yaklaşlaş diyor. Harlan hayatında ilk defa görevi ve duyguları arasında sıkışıp kalıyor.
İşte bu noktada hikayenin en başına, Harlan'ın o korkunç kriz anına geri dönüyoruz. Tek bir kişinin kaderinin tüm insanlığın kaderinden daha önemli hale geldiği o ana.
elli milyar. Rakamı bir düşünün. Bu, Harlan'ın vereceği tek bir kararla hayatı baştan aşağı değişecek, hatta belki de hiç var olmayacak insan sayısı. Akıl almaz bir rakam. Ama o anda Harlan'ın zihninde bu devasa rakamın hiçbir anlamı kalmıyor. elli milyar insan, hepsi birer istatistik. Çünkü onun için artık sadece tek bir kişi önemli. Noyce. İşte o an o soyut insanlığın iyiliği kavramı tek bir kişiyi koruma arzusunun karşısında tuzla buz oluyor.
Ve Harlan kendini korkunç bir seçimin eşiğinde buluyor. Ne yapacak? Noyce'u onu yok edecek olan gerçeklik değişikliğinden mi koruyacak? Yoksa sonsuzluğa ettiği yemine sadık mı kalacak? Sonsuzluğun o inanılmaz gücünü affedilmez bir günah işleyerek kişisel bir amaç için mi kullanacak? Ve bunu yaparken tüm tarihi mahvetme riskini göze alacak mı? İşte bu seçim, inandığı her şeye ihanet etmek demek.
Ve işte tüm bu hikaye Asimov'un bize sorduğu o devasa soruya çıkıyor. İnsanlık için mükemmel, hatasız bir gelecek yaratmak uğruna bizi insan yapan o hataları, tutkuları, acıları, yani her şeyi silmek zorunda mıyız? Kusursuz bir güvenlik ve istikrarın bedeli insanlığımızı kaybetmek mi olmalı? Belki de hatalarımız ve acılarımız olmadan yıldızlara ulaşma hayalini kurmamız da imkansızdır, ne dersiniz?